Bunun akıbeti nedir?
Abi main ses sulu var ya.
One tap. Two tap.
Oha.
Ben çıkıyorum abi, yeter ya.
Tamam. Tamam.
One tap atmam yok mu şimdi? Yokmuş abi.
Ay.
Oy.
Ben attım ama bak senin için.
Beyler info yok.
Yeni blue, yeni blue biri.
Main stairs var. Helal. Main var.
One new hatch.
One cigar.
Atladı.
Çakal tarafı.
Finka da var, Finka da var.
Yanlara gitmişsin.
B Doge Mechanics ist das site. Yeni çaldı. Mute yeni
Dizi yukarı C dört, dizi yukarı C dört.
Adam geldi.
At oraya.
Ah be.
Ya Blitz, Blitz main'ler top ya. Bir can adam, bir can. Blitz bir can.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Hiç sıkmadın ki.
Helal. Info yok.
Melis
Helal.
Oh, nice.
Yoksa ben City'ye gideyim.
Gir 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 sistemiz.
Defuse bende.
Yerin şu an mükemmel.
Ha, defuse bende.
Evet, evet. İkisi de camın.
Biri sarkıyor. Biri rappel.
Sürü.
Diğeri de bende.
Ela, ben run out atarım abi bir şey olursa.
At at.
Bana.
Baba.
Ya güzel araya vallahi öyle güzel.
Ya şu şu çarımın güzelliğine bakar mısın ya?
Silah çok güzel oldu ya.
Değil mi bu arada?
Sakin oynayalım.
Emre abi bir tane daha girdi.
Nerede nerede söyle bana.
Garaj, garaj altında. İbana'ydı. Bilmiyorum şu an outside yüksek ihtimal. Evet outside.
Outside, outside.
Helal.
Acılı şey öldü, Ace öldü, Diffuser düştü.
Eş geldi ya, C C. C C eş.
Tam ben tekrar yukarıya çıkacağım. Siz bekleyin abi, Diffuser blue tarafında düştü.
Şu an
Kameralara baksana.
kamera bana sana. Garaj var, garaj var.
Nerede toprak?
Tozlu
Toprakta biri.
Stok geldi, stoğu açıyor. Biri stoğu açıyor bana.
Açılıyor.
Helal. İban öldü.
Bir tanesi topraktı, geri dönüyor.
Stoktaki öldü bu arada.
Diffuse bende yine. Zero. Kitchen.
Kamera atıyor. Tuvalette mi adam?
Kitchen tarafı.
Evet.
Blue'dan çıkabilirsiniz Emre abinin yanına.
Yo yo hayır hayır. Gerek yok.
Şöyle dikkat.
Kitchen var.
Ben toprakta oynuyorum.
Main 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 main.
Kitchen zero.
Main'de oturdu biri. Kuyu.
Main step'te hem tel var hem Melus var. Piklemeyin abi, piklemeyin. Ben gelirse söylerim. Hem Melus
Sus sus artık, sus dur.
Tamam. E, last Ash Blue stock içinde.
Çok sessiz. Bu adam kemik kıramıyor, beni de vuramaz.
Ace öldü.
Helal. Hakkınızı helal edin.
Ay az daha ölüyordum. Dok neredesin kanka?
Öldüm, öldüm.
Nerede?
Öldüm yar.
Geliyorum
My body guys.
Ben de geldim. Bir tane daha atabilecek misin?
Ha, biri burada.
Burada
Biri kitchen window, biri de mark outside.
Ruins tarafı, diğeri de kitchen cam mı?
Aynen.
Hı hı.
Adam yeni nerede kaçtı?
Pushing up blue six.
Tam da injure Genzo galiba.
Oğlum sürünüyor muydu, injure muydu bilmiyorum.
Injure sende kanka. Pompalıda iki mermi var. Reload yapabilirsin pompalı. Alamaz seni burada. Grenade'e dikkat et yeter. İki mermi var bu arada, iki.
Tamam tamam.
Hile, hile kesin hile. Böyle bir şey olamaz ya.
Helal.
Helal.
One might come into it. One armory hallway.
Görme ne olursun, bas git dur onunla.
Nice.
This is down on me.
Armory roof. Just chill. twenty seconds.
It's Twitch.
Pushing up.